Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda dönemin kadısı Mollafenari, Yıldırım Beyazıt döneminin kadısı Mollafenari Hazretlerinin atının ayaklarının battığı rivayet edilen kayanın oradayım. Evet, bu kaya hemen Mollafenari Hazretlerinin adını taşıyan caminin hemen önünde. Şimdi burada caminin hemen üst tarafında Mollafenari Kur'an kursu ve gördüğünüz bu Mollafenari çeşmesi var. Bu çeşmenin musluğu yok. Kütahya'daki sular gibi sürekli akıyor. Evet, Mollafenari Hazretleri'nin cami avlusuna girdiğimizde bizi hemen girişte çok yaşının büyük olduğu her haliyle gösteren bir servi ağacı karşılıyor. Hemen ağacın dibinde şadırvan var ve avlu içinde bazı mezarlar bulunuyor. Evet. Burası da Mollafenari Hazretleri Camisi. Mollafenari Camisi'nin avlusunun alt tarafında böyle küçük çimenlik bir bahçesi de var. Mollafenari Hazretleri Camisi'nin batı tarafında yine böyle mezarlık var. Bu mezarlığın şu görünen yerin hemen alt tarafı çimenlikli yer. Burası da batı tarafı mezarlık. Hemen caminin üst tarafında da günümüzde Kur'an kursu yapılmış. O binada Kur'an kursu. Evet, bu Mollafenari Hazretleri'nin avlusunda ayrıca böyle iki tane çok yaşı olan bu servi ağaçlarından var. Diğerinin 600-700 yıllık olabileceği söyleniyor. Şu görünen ağacın.
Evet, camiye girmeden önce hemen caminin yanında Molla Fenari Muhammed Şemsüddin Hazretlerinin türbesi burada. Önce caminin içine girelim. 1400 yılında yapılmış 15. yüzyıl camisi. Cami küçük bir cami. Evet, burada bir kapı var. Bu kapıdan girince caminin asıl bölümüne girdik. Ses çok çıktı. Evet, neredeydi? Tokat'ta bir adını hatırlayamadım. O şekilde bir kubbe var. Buradan üst kata çıkılıyor. Şu ağaç işleri, tarihini bilmiyorum ama gayet eski gözüküyor. Evet, cami dikdörtgen planlı. Klasik ilk dönem Osmanlı camilerinden. Evet, bu ana bölümden hemen yan tarafında türbenin bitişik olduğu yerde caminin küçük bir bölümü var. Burada Mollafenari hakkında bilgi de var. Osmanlı Devleti'nin en büyük alimlerinden olup Osmanlı Devleti'nde Şeyhülislam olan zattır. Hicri 754'te Fener adında bir köyde dünyada gelip Mevlana Alaaddin Esved ve Şeyh Cemalettin Aksaray ile zamanında bulunan diğer büyük alimlerden ilim okuduktan sonra tamamlamak için Mısır'a gitmiş. Şeyh Kemalettin Mevlana Ahmedi ve Hacı Paşa'ya talebelik etmiştir. Dini ilimlerde olduğu gibi fizik, matematik, diğer akli ve nakli ilimlerde üstün bir dereceye geldikten sonra Anadolu'ya dönerek Yıldırım Beyazıt Han ve Çelebi Mehmet zamanlarında Bursa'da tedris ile meşgul olmuştur. Adı ve şöhreti her tarafta duyulup Sultanlar, kumandanlar ve büyüklerin yanında hürmet ve itibar görmüştür. Çok sayıda talebe yetiştirmiş, zühdü, takvası çok, tasavvufta payı vardır. Medine'de vefat eden Şah-ı Nakşibend'in halifesi Muhammed Parisa'nın cenazesinde bulunmuştur. Hicri 828 yılında Sultan 2. Murat zamanında Şeyhülislam olmuştur. 6 sene fetva işlerini tam bir adaletle ve hakkaniyetle idare ederek, devletin mühim işlerinde kendisiyle istişare edilerek ilminden, görüşünden istifade edilmiştir. Bir ara gözleri görmez olmuş iken açılınca şükür olarak Şam yoluyla hacca gitmiştir. Hac'tan döndükten sonra Hicri 834 yılında vefat eylemiş. Bursa'da bir cami ve medrese yaptırmıştır. Vefatında 10.000 ciltten fazla kitap bırakmıştır. Yazılarda bazı yerlerde yanlışlıklar var. Okumakta zorlandım. Evet, caminin asıl bölümü gördüğünüz gibi taş örme olarak yapılmış. 1969 yılında onarılmış. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin en önemli alimlerinden Molla Fenari'nin yaptırmış olduğu camiden hepinize hoşça kalın diyorum.